Neden çöktü sosyalizm 80'li yıllarda? Çünkü gerçeklere uygun değil, hayata uygun değil. Şahsi mülkiyetim olmayacaksa ben niye çok çalışayım ki? Çok çalışan da az çalışan da aynı parayı alacaksa niye çok çalışayım ki? Bu durumda üretim düştü. Üretim düşünce sosyalizm çöktü. Bu çökmesinin önemli sebeplerindendir. Yani fıtrata aykırı. Fıtrat şahsi malı olmadığı zaman iyi çalışmaz. İşçi mi iyi çalışır, patron mu? Patron. İşçi mesainin bitmesini bekler. Saat 5 olsa da gitsem. Patron icabında geceleri de çalışır. Demek ki insan böyle bir varlık. Sosyalizm bunu ihmal etmiştir. Fıtrata aykırı bir ideolojidir. Bunun sonucunda zaten üretim düştü ve çöktü. Sonra her şeyi merkezi yapmak istedi sosyalizm. Her şey merkezden idare olunacak. Çok fazla merkeziyetçi. Güya devleti kaldırma idealine sahiptir. Tam tersine devleti çok güçlendirmiştir. Her şeyin fiyatını tespit edecek kadar. Piyasa ekonomisini kabul etmemektedir. Serbest piyasayı. Ve her şeyin fiyatını devlet tayin edecektir. Tabiatıyla bu çok zor bir iştir. Ve Gorbaçov'un 80'li yıllardaki Gorbaçov'un, Sovyetler Birliği lideri Gorbaçov'un yardımcısına sorulmuştu. Neden çöktü? Sosyalizm neden çöktü? O zaman bunu söylediğini hatırlıyorum. Demişti ki biz Sovyetlerdeki bütün malların fiyatını ancak 2 yılda hesaplayabiliyoruz. Olması gereken fiyat nedir? Yani bir malın girdileri ve çıktıları. Kaça mal oluyor? Yani onu taşıyan kamyonun yakıtına varana kadar. Malzeme fiyatlarına, işçi fiyatlarına, sigortasına, bilmem nesine, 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 her şeyini, zayiat oluyor vesaire, amortismanı vesairesi, her şeyini düşünüp ondan sonra fiyatını belirleyebiliyorduk. Bütün uzmanlar çalışıyordu. 2 senede zor bitiriyorduk. Şu vidanın fiyatı şu olacak. Taksinin fiyatı bu olacak. Buzdolabının fiyatı şu olacak. Tabii on binlerce şey var. Hatta yüz binlerce. Bunların hepsinin devlet tarafından hesaplanması çok müşkil bir mesele. Ve 2 senede ancak hesaplıyorlarmış. Ve 2 sene sonra zaten fiyatlar değişiyor. O kadar yapılan şey boşa gidiyor. Böyle bir sistem nasıl çökmesin ki demişti. İşte bunları bilmek lazım. Yani bir sosyalistle tartışıyorsanız bunları bileceksiniz. Sonra.